Arkadaşlar selam, ben Çapo. Bugün size GBPUSD'de aldığım işlemden bahsetmek istiyorum. Nasıl aldım, nasıl kurguladım son aldığım işlemi. Setup şeklinde de zaten Telegram'da paylaştım. <clears throat> Burada da anlatacağım. Şimdi bir günlüğü açtım. Fiyat zaten ben açtığımda biliyorsunuz fiyat buradaydı. Hani bu civarlarda takılıyordu. Geri sarmadım grafiği. Sadece anlatım üstünde olacak. Backtest şeklinde yapmayacağım. Benim bir daily FVG'm var. Doğru mu? Ve ben bunun likidite olarak kullanmak istiyorum. Nasıl bir likidite? Hani fiyat aşağı yönlü gidiyor. Doğru mu? Fiyat aşağı yönlü gidiyor ve fiyat aşağı yönlü giderken yani likidite ihtiyaç duyar. Sürekli bir likidite alır veya ne bileyim SMT bırakır, bir şey yapar. Hani likidite ile ilerler fiyat. Şimdi ben bu daily FVG'yi gözüme kestirdim. Yani fiyat zaten bu kadar dibine gelmiş. Ya buradan ne dönmesinin bir mantığı var ne bir şeyin mantığı var. Hiçbir mantığı yok. Yani fiyat burayı alacak muhtemelen. Ki zaten açtığımda fiyat buradaydı yani. Çok çok daha yakındı. Şimdi ben bu önce burayı ben bir draw olarak belirledim. Yani fiyatın gitmesi gereken likidite olarak belirledim. Doğru mu? Yani benim için burası magnet görevi görecektir. Yani fiyatı çekecektir kendine. Çünkü fiyat likiditeye ihtiyaç duyuyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Şimdi daily FVG'm burası. Çok basit. Burayı belirledim. Şimdi fiyata bakıyorum. Fiyat bana ne veriyor? Fiyat burada mesela. Ben grafiği açtığımda fiyat buradaydı. Buralarda takılıyordu. Şimdi fiyat tıpkı burada olduğu gibi, burada likiditeye ihtiyaç duyduğu gibi hani yukarı gidecek ve aşağı düşecek ya. Aynı şekilde burada da likiditeye ihtiyaç duyduğu gibi burada da bir likiditeye ihtiyaç duyacak. FVG de bildiğiniz üzere bir likiditedir. Doğru mu? Şimdi likiditemi belirledim. Nasıl sağlamlaştırabilirim? Şimdi likiditem var. Key level'da. Draw'ım henüz alınmamış. Ki burada SMT olmasının da bir mantığı olmazdı. Çünkü gerçekten çok fazla açık high var. Hani burada şöyle bir SMT çizemezsin. Hani Euro USD gitti buraya aldı. Şöyle bir şey yok. Bu aradaki kaynıyor. Öyle bir duygu durum şeyi yok yani durum yok. Şimdi arkadaşlar bu arada videoyu çok kısa bölüyorum. MCF yani My Crypto Funding efsane Cuma'ya özel yani Black Friday özel bir kampanya başlatıyor 27-30 Kasım arasında. Diyor ki size eğer diyor My Crypto Funding platformunu kullanarak yani Match Trader'dan kendi broker'ımızı kullanarak fon almak isterseniz %50 indirim ve %90 profit split paylaşıyor sizinle.
Yani bence yani şunu demek istiyor. 200K'lık bir fon size 600 dolara falan geliyor. Yani eğer MCF platformuyla trade etmeyi kabul ederseniz. Ha diyorsanız ki ben illa MetaTrader 5 kullanıyorum. Ona da %30 gibi bir indirim yapıyor. Aynı zamanda yine %90 bir kar paylaşımı sağlıyor. Bunlar için hemen bunları kullanabilmeniz için kodu şu tarafa koyuyorum. Tekrar videoya devam edebiliriz. İyi seyirler. Şimdi draw'ım belli. Doğru mu? Key level'ım var. SMT lazım. Ne zaman? Fiyat key level'ın içine girdiğinde. Şimdi başka ne var gözünüze çarpan? Benim gözüme çarpan bir de anlattığım Candle Range teori dediğimiz içinde birden fazla mum kapanışı olmuş. Dikkat edin. Bir candle'ınız var ve içinde mum kapanışı yapıyor. Yani fiyat aslında akümüle oluyor burada. Yani size bir Power of Three yapısı bırakıyor. Kısaca. Doğru mu? Bir candle range teori yapınız var. Açık bir hedefiniz var. Key level'ınız var. Her şey bariz yani. Düşelim daha düşük bir zaman dilimine. Şimdi neden ilk temas ettiğinde ben bu işlemi almadım? Hatta daha da düşürelim, daha net gözüksün. Mesela fiyat temas ediyor ve bir kırılım da veriyor. Doğru mu? Yukarı yönlü bir şahlanıyor fiyat. İşte FVG'ye değiyor ve yukarı gidiyor. Tamam, benim sell side'ım alındı fakat manipülasyonum gelmedi. Ben hep şunu diyorum size. Diğer videolarımda da dikkatinizi çekmiştir. Key level'a değen range'imin, yani oluşan bu son range'in değen manipülasyon istiyorum. Bu benim main range'im. Bu ise key level'a dokunan, temas eden son range'im. Doğru mu? Bunun manipülasyonundan sonra ben fiyatı buraya sürmek istiyorum. Yani dikkat edin, Telegram'a attığım setup'ta da buradan sonra herhangi bir işlem vermiyorum. Fiyat buraya değdi gidiyor. Hani heyecan yapmıyorum, anladınız mı? Bir manipülasyon daha bekliyorum buraya. O manipülasyon geldi. Ben risk buy şeklinde aldım. Nasıl aldım? Ya zaten fiyat hani ya buradan gidecek ya buradan gidecek. Şimdi H4'e çıktığında fiyat sana bir farklı bir opsiyon sunmuyor. Yani herhangi bir dönebilecek farklı bir yeri yok fiyatın. Hani geldi, atıyorum burayı kaybetti fiyat. Yani nereden döneceksin ki atıyorum. Hani geldim buradasın. Ya dönebileceği bir şey yok buralarda. Artık aksın gitsin aşağı. Yani burası son kale bir nevi. Ya bence risk atılacak bir yerdi. Nasıl risk dedim? Stop'u nereye attım? İşte 5M'e düştüm. Fiyat buradaydı ben attığımda. Çok pardon. Fiyat ben attığımda buradaydı, doğru mu? Setup'ı verdiğimde tam olarak buradaydı. Stop'u da zaten dediğim gibi 1'e 2 olacak şekilde bu low'un korunması şeklinde attım.
Bir iki tık altına salladım sadece şu şekilde. Heh. Bu şekilde aldım ben bu işlemi. Bu şekilde verdim yani gruba da. Çünkü risk atılması gereken bir yerde burası. Hadi risk atmayalım. Daha safe bir yolla gidelim desek nasıl kurgulardık? Şimdi ben son bir video attım. Inversion FVG'yi nasıl kullanıyorum? Şimdi fiyat 5M'de. İstediğimiz bölgeye geldi. İstediğimiz bölge ne? H4 FVG mi? Tamam, süper. Key level'a temas eden son range'imin manipülasyonu. Turtle soup yani manipülasyonumla geliyor. Hemen yazalım. Manipülasyonumla geldi. SMT'm DXY ile Blow baştan boya SMT'ydi zaten. Euro USD ile de aynı şekilde. Burada bir SMT dediğimiz şey neydi? Uyumsuzluk, divergence. Doğru mu? Yani GBPUSD blow'ları alırken Euro ve DXY blow'u almıyor. Şimdi benim Inversion FVG için bir kuralım vardı. Şimdi gördüğünüz gibi benim burada bir Inversion FVG'm var. Inversion FVG'yi zaten anlattım. Tekrar tekrar üstünden geçmeyeceğim. Bir Inversion FVG'm var. Doğru mu? Benim bunun için tek kuralım, yani kendime uyarladığım tek kuralım neydi? Bu bir manipülasyonla kesişsin istiyorum. Ki gayet de kesişiyor. Eğer ben buna risk buy atmasaydım zaten şimdi buradaki FVG'nin görevi fiyata normalde yeni low yaptırmak. Doğru mu? Fiyat geliyor fakat yeni bir low yapmak yerine bana talep bölgeleri oluşturuyor. Yani bu da anlattım Inversion FVG videosu içinde. Judas dediğimiz teknikten ibaret. Yani ben bu işlemi risk buy olarak almasaydım ben bu işlemi şu şekilde de kurgulayabilirdim. Burası sonuçta bir talep bölgesi, burası low'u. Ha bu daha safe bir olurdu, bilemiyorum. Daha ya RR bakımından daha iyi olurdu, evet. Kesinlikle RR bakımından daha iyi fakat ya biraz daha riskli geldi bana. Hani stop'u daha safe bir yere çekmektense. Çünkü sonuçta fiyat sana bir talep bölgesi oluşturuyor gitmekten ziyade. Yani düşmekten ziyade. Fiyat yeni low atamıyor. Onun yerine hani buradaki aldığı tepkinin de üstüne gidiyor. Yani artık senin bir alıcılı bölgen var. Ya oturup bir düşünülmesi lazım. Böyle sert bir satıştan sonra yeni bir low gelmemesinden sonra hani insan demesi lazım. Hani bir sıkıntı var, bir terslik var. Dediğim gibi hani onu almasaydım bunu alırdım. Ama dediğim gibi hani ben size de verdiğim için stop'u biraz daha safe atmak istedim. Hani çünkü RR bilmeyen var işte ne bileyim ya da çok güvenen olabilir. Poza hani 3-5 R sıkayım patlayacaksa patlasın hesabı. Ondan dolayı biraz daha safe şekilde vermek istedim. Zaten ben de aldım. PNL'leri buraya bırakırım. Aldığım PNL'i. GBPUSD zaten setup şeklinde de var dediğim gibi. <clears throat> GBPUSD bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.